Arkadaşlar hepinize merhaba. Yaklaşık dört ay önce ben bu kutu açılımı yapıyordum ve ben bunu unuttum. Bu kutu açılımı da xDrive Akıncı serisinin kutu açılımıydı. Bu kutu açılımında size uzun kullanım testinden birkaç yerleri göstereceğim. Bu koltuk alınır mı alınmaz mı bu konudan bahsedeceğim. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte xDrive Akıncı serisinin kutu açılımını yapacağım. Ee, yaklaşık üç senedir kullandığım bir emektarcı bir koltuğum var. Onu da birazdan size göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, X-Drive'ımız burada. Bu şekilde duruyor. Akıncımız. Kutusunda pek fazla bir şey yok zaten. Ve size şimdi kutu açılımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına geçtim. Hemen şöyle açayım. Haydi bakalım. Yerlerini açalım. Buraları birazdan geçeceğim. Evet arkadaşlar, X-Drive'ın içerisinden böyle bir kutu çıktı. Hemen bunu da açalım. Ee, ve birazdan son haline büyük ihtimalle gelebilirim. Ee, çünkü kuracağım. Evet, böyle. Burada bir kutu var ve burada kendisi var. Evet arkadaşlar, koltuğu kullandım. Ee, en az bir, bir buçuk saat, iki saatlik çok rahat kullanmışlığım var. Belki de daha fazla da olabilir. Ee, şimdi size kamerayı çevireyim ve göstereyim. Arkadaşlar, emektar burada. Beni üç senedir taşıyordu. Sağ olsun. Beni üç senedir taşıdın. Teşekkür ederim. Artık sıra X-Drive'da.
Many months later.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yaklaşık dört ay önce ben bu kutu açılımı yapıyordum ve ben bunu unuttum. Bu kutu açılımı da xDrive Akıncı serisinin kutu açılımıydı. Ee, bu kutu açılımında size uzun kullanım testinden birkaç yerleri göstereceğim. Ee, bu koltuk alınır mı alınmaz mı bu konudan bahsedeceğim. Hemen videomuza geçelim. Ve arkadaşlar şu an karşınızda X Drive'ımız var. Ee, koltuğumuz. Arkadaşlar ben bu koltuğu e, dört ay kullandım. Gerçekten dört ay. Ekim'de almıştım ve şu an iki bin yirmi birdeyiz yani. Ee, şimdi uzun kullanım testlerinden size bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar koltuğumuzun şu köşelerinde e, ufak şöyle bir e, nasıl diyelim kaymalar oldu. Yani üstüne kaplama biraz kaymış, ezilmiş gibi bir şey. E, bu bu tarafta var. Yani koltuğun oturduğunuz zaman sağ tarafta. Hemen sol tarafa bakalım. Sol tarafta da ufak tefek var yine. Böyle tırtık gibi. Yine var. Üst baş tarafında bu arada ben bunu kullanmıyorum. Bunu çıkartıyorum. Rahatsız oluyorum. Belki daha sonra alışırım. Daha ne kadar alışabilirim bilmiyorum. Genellikle bu alttaki şeyi kullanıyorum ben.
E, bunu kullanıyorum. Bel yastığını. Oturduğum zaman hala bir şey falan yok. Açılma, ezilme falan yok. O yüzden çok iyi yani. Hiç geldiği gibi yani. Hala hiçbir şey yok. E, kol çakları söyleyeyim ben şöyle. Hala hiçbir şey yok. Şöyle. Yukarı aşağı yine aynı. E, bu tarafta öyle aynı şekilde. Hiçbir sıkıntı, problem yok. Arkasına bakalım hemen. Arkasında bir şey var mı? Hemen şu dediğim gibi şuralar böyle. Arkasına bakalım. Arkası da bu şekilde. Karanlık olduğu için pek bir şey gözükmüyor ve arkasında zaten hiçbir ezilme, e, deri çatlağı falan yok. Şu an en geriye, en geri yatık vaziyette. Burası da bu şekilde. Şimdi bu koltuk alınır mı, alınmaz mı? Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu koltuk alınır mı, alınmaz mı? Biraz da bundan bahsedeceğim şimdi size. E, bu koltuk bin altı yüz elli lira. E, ve bu koltuktan başka bir sürü serisi var X-Drive'ın. E, bu bin altı yüz elli liralık bütçede daha iyi koltuklar bulabilir misiniz? Hiç fikrim yok. Gerçekten şimdiki bu piyasaya göre araştırmanız lazım. E, ben bu koltuğu daha çok almak istedim. E, Sancak serisine bakmıştım ama ben bu Akıncı serisini daha çok sevdim ve tercih ettim. Normalde aklımda Sancak serisi vardı. E, bu koltuk alınır mı? Bence bütçeniz varsa hiç düşünmeden almanızı tavsiye ederim. Gerçekten geniş bir koltuk oturma yerinde. E, en geri ayarında böyle durduğuna bakmayın. Gerçekten çok yatık bir koltuk. Bence sizin için de yeterli olacaktır. Ben koltuğu dört ay boyunca kullandım ve benim izlenimlerim bunlar. Size de dediğim gibi tavsiye ediyorum. Eğer alabilecek bir bütçeniz varsa gerçekten almalısınız. Çok rahat bir koltuk. Zaten dört ay boyunca kullanıyorum. iki gün boyunca kullandığım zamanki tecrübemi de biliyorum. Size de tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarıma da göz atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.